Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esra ben.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cihangir ben.
Evet, Cihangir ben. Şimdi bugün sizlere öncelikle çekiliş sonucumuzu açıklayacağız. Ee, sonra da Şubat ayında okumayı planladığım kitapları göstereceğim. Öncelikle çekiliş sonucumuzu açıklayalım. Çünkü bekleyen çok arkadaşımız var. En önce çekilişimizi yapalım. Ee, karıştırıp bir tane öncelikle asil, e, her zamanki gibi asil kazanan, bir tane de yedek kazanan seçeceğiz. Bir tane çeker misin? Bir tane. Bir tane ver.
İki tane.
<laughs> Evet. Kazanan arkadaş Ezgi Sağlam okunuyordur sanırım. Bir tane de yedek seçelim. Bu mu? Tamam. Yedek kişi de Rabia Erdem kişi. Ezgi Sağlam'a e, hayırlı uğurlu olsun kitapları şimdiden umarım keyifle okur. E, sanırım önümüzdeki hafta başında pazartesi ya da salı göndermeye çalışacağım kitapları. E, çekilişimiz bu kadar. Bunları kaldıralım. E, şimdi Şubat ayında e, okumayı planladığım kitapları göstereceğim sizlere. Şimdi Şubat ayında şöyle göstereyim. yedi tane kitap belirledim. Bu yedi kitap e, biraz fazla oldu aslında benim okuma hızıma göre. E, ortalama dört ya da beş kitap okuyorum e, genelde. E, ama tabii bu beni biraz e, hızlandırsın, birazcık beni e, yorsun istedim Şubat ayında. E, umarım bu yedi kitabı da okuyabilirim. Öncelikle göstermek istediğim, tamam. Teşekkür ederim Cihangir. Yaşar Kemal'den Teneke kitabı. Ee, Yaşar Kemal'i e, çok üzülerek söylüyorum ki e, henüz okumadım hiçbir kitabını. Ama en öncelikle okumak istediğim e, kitabı, e, daha doğrusu serisi İnce Mehmet serisi. E, İnce Mehmet serisini henüz edinmedim. Onun haricinde onu okumadan önce ince bir kitabını okuyup bir giriş yapmak istedim. E, Teneke kitabıyla Yaşar Kemal'e bir giriş yapayım istiyorum. İkinci olarak Orhan Pamuk'tan e, Kırmızı Saçlı Kadın. E, Orhan Pamuk'tan da okuyacağım ikinci kitap e, olacak Kırmızı Saçlı Kadın. E, bunu birçok yerde görüyordum, birçok sitede de görüyordum. E, çok da kalın bir kitap değil. İlk okuduğum kitap e, Kafamda Bir Tuhaflık Var kitabıydı Orhan Pamuk'un. E, o kitap da aslında güzel bir kitaptı ama ben e, Orhan Pamuk'a giriş kitabı olarak seçmiştim. Yani ilk kitabı olarak.
Ama e, çok beğendim mi, çok beğenmedim mi, böyle biraz arada kaldığım e, bir kitap oldu ama e, genel olarak aslında akışı, konuyu e, beğendiğim bir kitap oldu. Umarım bunu daha çok beğenmeyi istiyorum. Bir tane daha alabilir miyim? Üçüncü kitabımız da Sezgin Kaymaz'dan Geber Anne. Şimdi Sezgin Kaymaz'ın ilk Kün kitabıyla tanımıştım ve kitabına, konunun akışına, yazımına hayran kalmıştım. Oldukça da kalın bir kitaptı. Kün kitabı, belki okuyanlar bilir. Sezgin Kaymaz çok çok fazla, çok kitleye belki ulaşmıyor. Yani çok çok kimse, herkes bilmiyor belki ama ben ilk kitabıyla kalemini çok çok beğendim ve o ilk kitabıyla bütün kitaplarını okuma kararı almıştım zaten. Ee, sonrasında Geber Anne kitabını okumayı çok istiyordum. Tavsiye edenler de oldu bana. Bunun dışında eğer e, edinebilirsem uzun e, hamamlarda e, bir hikaye gibi bir e, kitabı vardı. Bir saniye. Onu okuyacağım. E, ama Geber Anne'yi çok çok beğeneceğimi düşünüyorum. Çünkü Sezgin Kay, e, Kaymaz'ın kalemi gerçekten çok güçlü bir kalemi olduğunu düşünüyorum ve daha çok daha çok kitleye e, ulaşması gerektiğini, daha fazla okunması gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü kitabımız Jean-Jacques Rousseau'dan e, Toplum Sözleşmesi. Son aldığım kitap alışverişinde bunu görmüştünüz zaten. Jean-Jacques Rousseau'dan okuyacağım e, ilk kitap olacak e, klasiklerden. E, ince bir kitap ve e, konusunu çok beğeneceğimi düşünüyorum. Umarım. Alabilir miyim? E, dört, beşinci kitabımız Nermin Yıldırım ve Misafir. Biliyorsunuz Nermin Yıldırım'a hayranım. Nermin Yıldırım kitap, Yıldırım'ın kitaplarının hepsini e, aynı Sezgin Kaymaz gibi, e, Jose Saramago gibi hepsini okumayı düşündüğüm yazarlardan bir tanesi. E, son alışverişimde Misafir ve Ev kitabını almıştım ama önce Misafir'i yazdığı için, en son kitabı Ev olduğu için öncelikle Misafir'i okumaya karar verdim. Misafir kitabını da yine çok çok beğeneceğimi düşünüyorum. Bir e, akıl hastanesinde geçtiğini okumuştum. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, konusunu çok merak ediyorum aslında bu kitabın. E, umarım en kısa zamanda okuyup e, videolarda görebilirsiniz. Alabilir miyim? Hangisi? Bunu mu alayım? Alayım. <laughs> beş, altıncı kitabımız Ruth kitabı. E, sondan bir önce aldığım İş Bankası Modern Klasiklerde görmüştük zaten bu kitabı. Ruth kitabı e, Salome'nin e, yazmış olduğu e, yine bir kadını anlatan bir kitap. E, bir kadını anlatan kitapları hep çok seviyorum zaten. Çok çok ilgimi çekiyor. E, Ruth karakterini de gerçekten çok merak ediyorum. E, bakalım bizi neler bekliyor. Son olarak da bir tane daha vardı. Alabilir miyim Cihangir? Evet, son yedinci kitabımız. Umarım okuyabilirim. Ee, bir Grange kitabı, Kurtlar İmparatorluğu. Benim kütüphanemde uzun zamandır bekleyen kitaplardan bir tanesi. Grange'ın kalemi de çok çok güçlü, son derece akıcı yazan bir yazar. Sanırım üç dördüncü kitabı falan olması lazım. Benim Grange'dan okuyacağım dördüncü kitap. Bu kitabı da çok fazla görüyordum. <laughs> Tamam, teşekkür ederiz kurabiyeni gösterdiğin için. Şimdi kitabı gösterebilir miyim? E, Grange'ın zaten dili çok belli. E, çok çok akıcı, çok güzel polisiye romanlar, gerilim romanları yazan <laughs> anneciğim, yazan bir yazarımız. E, bu ay umarım zamanım yeter ve Grange'ı da okurum. Tabii e, bu söylediğim listeye birebir uyamıyorum maalesef ki ben ama e, en azından çok fazla kitap seçip kendimi biraz zorlamak istiyorum. E, ya da e, böyle belirleyip e, olur da belki siz de bana katılırsınız. Beraber e, kitap okumayı çok severim. Aynı kitabı birlikte okumak çok hoşuma gider. E, bu kitaplardan sizin okuduğunuz, beğendikleriniz var mı? Bunun dışında okumamı istediğiniz kitap varsa e, belirtebilirsiniz yoruma. Beraber okuyabiliriz. E, bu kitaplarla ilgili e, düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. E, hoşça kal diyecek misin Cihangir?
Hoşça
Otur istersen. Gel. Hı, tamam.
Hoşça kal.
Bugünlük bu kadar. Ee, daha sonraki çekilişlerimizde bir saniye çekilişlerimizde görüşmek üzere.
Aa!
Tekrar çekilişlerimiz olacak.
Aa, kapatmayın.
Ee, bugünlük bu kadar.
Kendin durun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal de.
Durun. Hoşça kal ya.
Hoşça kalın.
Bunu, bunu cim cim cim.
Tamam.
Cim.